Şimdi bütün dünyada mevsimler ya- kaydı. Mevsimlerin kayması demek sezonun, ama şöyle bir sorunumuz var. Charterlarımız Ekim sonunda bitiyor. Ekim sonunda charter'ın bitmesi demek e, Kasım'da havanın iyi olmasının bize çok büyük bir faydası yok. Yerliyi de getiremezsek eğer buraya, yani yerli turizme, kışı hareketlendirmek istiyorsak yerli turizmine biraz daha yönelmemiz gerekiyor. Yani ben e, benim kişisel görüşüm, bölgede yapılacak çok aktivite var. Yani bizim turcularımız hep tekne turu satıyor. Hep jeep safari satıyor. Kayaking satıyor. Ondan sonra paraşüt satıyor. Bunları zaten satıyorsunuz. Ama biraz daha alternatif turizmin faal olduğu, Kasım ayında, Aralık ayında yapılabilecek o kadar çok şey var ki, o kadar çok şey var ki bölgede yapılabilecek outdoor turizmle ilgili. Bunları aktiviteye geçirseler, eğer onlar bunları başlatırsa, özellikle TÜRSAB'çılar bunu başlatır. Ekstra ne diyeyim size, e, macera, e, ormanda macera kampı olsun. Yine otele gelirler, yine otelde kalırlar. Açık olan otel sayısı artar bölgede. Yapılacak çok şey var ama yazın çok çalışıyoruz herhalde. E, altı ayda on iki ayın parasını kazanmaya çalıştığımızdan kışın biraz tembelliğe yatıyoruz. Bana göre bu sefer altı ay bize yetmeyecek. Kışın biraz daha hareketlenmesi. En azından havanın güzel olduğu zamanlarda. Çünkü şöyle bir şey daha var. Kışın otuz pound'a, kırk pound'a Londra'ya uçuyorsun. Manchester'a uçuyorsun. Haftada bir, her gün bir tane uçak var. EasyJet devamlı gidiyor geliyor. Yani ondan müşteri gelse bile bir otel, iki otel sebeplenir. Niye olmasın? Ama bunu, bu bölge halkının, bölge turcularının, bölge turizmcilerinin görevi bunu yaratabilmek. Her şeyi charter'a da bağlamamak lazım. Çünkü önümüzde çok güzel acentalar var. İstanbul'dan güzel bir kesimi buraya getirebilecek. İzmir'den. Çünkü şu da var. Şeyden sonra, e, özellikle pandemiden sonra outdoor ve e, sakin, sessiz, e, yalnız kalabilme ve e, doğanın içinde olabilme ö-, inanılmaz bir özlem. Tam zamanı bana göre. altı ay yetmez. Bunu sekiz aya çıkarabilirsek çok büyük bir başarı olur. Mevsimler böyleyken diye düşünüyorum. Çok güzel bir fikir söylediğinizde. Ama tekrar söylüyorum, TÜRSAB'çıların bu konuyu aktivite, aktive etmesi lazım. Mesela bir Kadıyanda'mız var. Kadıyanda'ya tur ben hiç görmüyorum.
Yani niye Katiyanda'yı kullanmıyorsun? Bu benim her zaman sorguladığım bir şeydir. Veyahut yani kışın e, eskiden Süleyman Kaya yapıyordu, hatırlıyorum. E, İstanbul'dan turlar özel fiyatlar alırdı bize. Nisan ayında, Mart ayında müşteri getirmeye çalışırdı. Buna bir istek olması gerekiyor. Bana göre de bu da TÜRSAB'ın görevi. Buradan Özgen kardeşime de selam söylüyorum. Tabii onların işi bunlar. Ee, kışın biraz bu güzelliği, bu hareketi e, ticarete, turizme yansıtmak gerek. Bunları da yapacak ilk adımı onlar atması gerekiyor. Biz hazırız. Gerekirse biz on iki ayda açarız otellerimizi.